Eğer film bitmeden atıştırmalıkların bitiyorsa bir parmağını indir. Ne kadar Türksün testi, eğer beşten fazla parmak indirirsen sen de bizden birisin. Ama bahse girerim son soruda. Herkes parmak indirecek. Eğer iş makinesi izlemeyi seviyorsan bir parmağını indir. Eğer kapı çaldığında kim o sorusuna ben diyorsan bir parmağını indir. Eğer kanala abone olup videoyu beğendiysen bir parmağını indir. Eğer daha önce bir arabanın arkasına yazı yazdıysan bir parmağını indir. Eğer bitmiş şampuanı su doldurarak kullandıysan bir parmağını indir. Eğer paylaş butonuna bastığında ilk sırada WhatsApp varsa bir parmağını indir. Eğer döner yemeyi seviyorsan bir parmağını indir. Eğer bakkaldan dönerken ekmeğin köşesini yediysen bir parmağını indir. Eğer hiç asker olmayı hayal ettiysen bir parmağını indir. Yorumlara Türk bayrağı bırak ve kaç parmağını indirdiğini yaz.